Low Budget Talks'tan herkese merhaba. Ben Günay.
Ben de Güneş.
Atatürk filminin sinema filmini en sonunda izledik. Bayağı bir oldu ama sonunda izleyebildik.
Evet. Ee, yani Fox'taki özel yayını izlemiştik.
Aynen.
Ee, sinema filmiyle güncelleyeceğimizi söylemiştik. Yani şu an onun için buradayız.
Hı hı. Ee, Fox T V yayınının seksen dört dakika civarı olan kısmı tamamıyla başında vardı. O yüzden biz bu kısmı hiç konuşmayacağız. Bu kısmı ne konuştuğumuzu bilmek isterseniz sağ üstte koyduğum linkten videoya ulaşabilirsiniz. Buradan itibaren sinema filminde olanları biraz konuşacağız. Ee, spoiler yemek istemiyorsanız bu film hakkında ya da tarih bilginiz <laughs> yoksa artık bilmiyorum. Buradan sonrasını e, dikkatle dinlemenizi rica ediyoruz. Ona dikkat ederek dinlemenizi rica ediyoruz.
Ee, Fox yayınında biz e, şey olarak düşünmüştük. Hani belli filmin belli bölümlerinin parçaları olabilir.
Hı hı.
E, kullanılmamış bazı parçalar olabilir diye düşünmüştük. Öyle değilmiş.
Aynen.
<clears throat> Tamamlanmış bir filmin e, ilk yarısından biraz daha fazlasını verdiler.
Hı hı.
E, ve sinemaya gidenler de ilk yarı artı ikinci yarının ilk beş on dakikasında e, Fox yayınının birebir aynısını izledi.
Hı hı. Evet, hatta sinemaya gidenler şöyle bir şanslı da karşılaşıyor.
Yeni film ondan sonra başladı.
beş Ocak'taki filmin fragmanını da izleme fırsatı buluyorlar.
Evet, mesela onunla ilgili de bir tahmin yürütmüş ve filmin, hatta ben e, söylemiştim, e, filmin daha çekilmediğini düşünüyordum ben ama çekilmiş, birlikte çekilmiş bu film ve ikinci yarısı da Ocak ayında gelecek.
Evet. Hmm. Evet, ben, ben bir ufak duyumum vardı ama emin değildim. Hani demiştim işte Ocak ayı gibi gelecek diyorlar falan diyordum. Tam emin değildim o sıralarda. Ama fragmanı da izledik.
Evet, ik- ikinci film, ikinci film de geliyor.
Evet, geliyormuş yani, her şey hazırmış. Aynen. Ee, o zaman önce sinema filminde neler oldu ya da ne konuşabiliriz onu değinelim istersen.
Yani Fox'taki göz, Fox T V'deki gösterim, özel gösterim o ayaklanmanın bastırılmasıyla bitiyordu.
Hı hı. Aynen.
Bu da oradan, yani bu filmde oraya kadar işte aynı şekilde geliyor ve ondan sonra
Hı hı. Yeni bir bölüm ismiyle beraber başka bir kısım izlemeye başlıyoruz.
evet başka bir bölümü izlemeye başlıyoruz gibi oluyor.
Ya burada hmm, ne izledik? Bulgaristan, ağırlıklı Bulgaristan, Trablusgarp'a biraz izledik.
Evet,
Ee, çok az Suriye'de gördük ama daha savaş diyebileceğimiz tek sahne Trablusgarp'ta vardı.
evet orada da bizi e, düşündüğümüz gibi olmadı.
Aynen.
Biz e, Çanakkale Savaşı'nı, Trablusgarp'ı ve işte Şam e, görevini e, daha uzun işleyeceklerini düşünmüştük ama Şam görevinin işlenmesi e, çok
Hı hı. Aynen.
Sadece üstünden geçmişler.
Yani üzerinden üstün körü bir sahneyle oluyor. Hani oraya hiç girmemiş çünkü dediğim gibi Şam'daki olaylar da bir film eder.
Hı hı. Aynen. Trablusgarp da ayrı bir film eder mesela aslında.
Trablusgarp'a Trablusgarp'a konuya ilişkili olduğu için bence dokunuyor.
Hı.
Hani
Çok az dokunuyor. Yani yine e, Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyle nasıl bağ kurmayı kavradığına dair bir e, örnek atıyor diyebiliriz.
yani şöyle Trablusgarp'ta Ömer Muhtar'la konuşuyor.
Aynen.
Yani o Ömer Muhtar sahnesi çok güzel.
Hı hı.
Ee, akıcı Fransızca ile konuşuyorlar birbirleriyle.
Evet bak e, bu bölümde yani bu sinema filminde e, Türkçe, Arapça, Fransızca ve Almanca konuştu.
Ve Bulgarca.
Ve Bulgarca. Bir de Bulgaristan var. Bulgarca beş dili de konuşur halde dinledik. E,
Evet, Aras Bulut İynemli için önemli bir sınav olmuş.
aynen.
Beş ayrı dilde oynuyor bu filmde ve başarılıydı.
Ömer Muhtar diyordum bu arada.
Evet, Ömer Muhtar'la konuşuyor. Bir orada arkadaşlık gelişiyor. Çünkü Trablusgarp'ta İtalyan işgaline karşı Osmanlı direnişinde birlikte rol, rol alıyorlar.
Aynen.
Burada Enver'in, Enver Paşa'nın e, yine biraz hayalperest bir yaklaşımı var.
Hı hı. Aynen.
Ama Atatürk de bu e, yaklaşımı o genç yaşında hani şey diyor mesela, Selanik'in düştüğü, yani gözünden yaralandığı yer Trablusgarp'tır.
Evet.
Gözünden yaralandığı ve yatarken işte şeyde, revirde Selanik'in de düştüğünü aynı zamanda öğrenecek ve işte Selanik göçünden de bir görüntü göreceğiz işte orada.
Hı hı. Aynen. Aynen.
Ee,
Annesi ve kız kardeşi hatta yolda bir tane e, Vasfiye'yi alıyorlar yanına.
Vasfiye'yi alacaklar. Vasfiye'yi alacaklar. Yani bu e, or, yani kısa kısa dokunmak zorunda kalmış bazı yerlere.
Hı hı.
E, Atatürk'ün bence film Atatürk'ün fikriyatının nasıl, zihin yapısının nasıl şekillendiğini tahmin ederek bazı örnekler vererek göstermeye çabalamış.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani e, burada işte bir Alman komutanın söylediği bir şeyi hemen not edip alması, Ömer Muhtar'ın ona verdiği bir dersin, mesela ders gibi veriyor Ömer Muhtar, bir tavsiye veriyor.
Hı hı. Evet, evet. Ders gibi bir tavsiye veriyor. Aynen.
Hatta Atatürk de mesleğini öğretmen olduğunu öğrenince evet diyor, fark ettim demeye getiriyor Mustafa Kemal Atatürk.
Aynen.
Yani insanların en iyisini alıp kendinde potasında birleştirip bir fikir oluşturmasını, hatta Ömer Muhtar'la olan konuşmasını bin dokuz yüz sekiz yani o iki bin, bin dokuz yüz on beşe geldiğimizde Çanakkale'de nasıl mükemmelleştirdiğini göreceğiz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Aynen. Aynen. Yani e, yol, yol boyunca öğrendiği şeyleri mükemmelleştirdiği bir fikir yolculuğu diyebiliriz bu film için aslında ben.
Var. Bu filmde de bu fikir yolculuğunu bize gösteriyor.
Hı hı.
Yani
E, şeyde yönetmen e, konuşurken Kadrajın Ardı eklentisinde Fox T V'de şey diyordu yani biz Bunları, bu yolda Atatürk'ün nasıl geldiğini, ne yaptığını biliyoruz ama bu kafa yapısına nasıl, nasıl ulaştığı tamamen tahmini, tahmini diyor.
Ha ben düşün, ben izlememiştim bunu. Evet.
Biz bunu az çok okuduğumuz, dinlediğimiz tarihçiler, araştırdığımız şeyler üzerinden tahmin yürüterek bunu yapmaya karar verdik demiş ve bunu da uygulamış yani.
Evet, yani güzel bir evet, güzel bir drama koymuş ortaya.
Yapmış. Aynen.
Yani Atatürk'ün insanları o kendine çeken ışığını o zihin yapısında nasıl oluşturduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Mesela siyasi e, düşünceleri genç yaşlarında daha sıkı, daha nasıl diyeyim hayale yönelik bazı şeyler de var ortada.
Evet.
Mesela Enver'le birlikte Trablusgarp'a gidiyorlar.
Hı. Aynen.
Yani resmen kara parça, kara bağımızın olmadığı bir toprakta İtalyanlara karşı o verilen savunma hattını e, subaylar oluşturup e, savaşıyorlar.
Karabağ yok. Aynen.
E,
Hatta demin dedin, Selanik'i öğrendikten sonra Enver'le bir karşılaşması var.
heh, Enver'le bir karşılaşması var. İkisi de binbaşı orada.
Aynen.
<clears throat> Yani Enver Paşa daha rütbeli bir binbaşı, daha zaman geçirmiş.
Kıdemli diyelim.
Kıdemli binbaşı e, yaş farkından dolayı ama ikisi de aynı pozisyondalar.
Hı hı.
Birbirlerine isimleriyle hitap edecek seviyeye gelmişler.
Aynen.
Ve orada aralarında bir bağ var. Ve Enver'in fikrinin aslında bizi nereye götürdüğünü anlamaya başladığı yer.
Aynen.
Yani bir, diyor ki burası da değilse neresi?
Hı hı.
Selanik'e silah atmadan kaybettik. Orada işte bir fikir yapısı, hani ne yapmamız gerektiğine dair, nasıl kurtulması gerektiğine dair vatanın bir fikir yapısı oluşuyor.
Aynen.
İşte filmin en güzel yerlerinden biri Bulgaristan'daki
İşte Bulgaristan'dan hemen önce <clears throat> Mustafa Kemal Atatürk, Enver'in artık egosunun da altında, kendi egosunun altında ezilen bir karakter olduğunu da anlamaya başlıyor diyebiliriz.
ve orada şey oluyor yani ben üstte istemediğimi, yani Abdülhamid'in rejiminin, Abdülhamit Han'ın rejiminin baskıcı ve her dediği olan, astığı asan, kestiği kesen bir rejim istemiyorum.
Hı hı. Hı, aynen.
Halkın istediği olsun istiyorum mu? Ee, Enver Paşa'nın fikriyatıyla, İttihat ve Terakki'nin <clears throat> fikriyle yapamayacağını anlıyor.
Aynen.
Çünkü bir istenmeyenin yerine geçip onun gibi oluyorsun.
Evet, gitmiş yani mesela şey diyor, e, bir diyalogta hatta şeyi de söylüyor böyle, biz sen damat olasın diye mi biz bu kadar çile çektik?
Güçler ayrılığı olmadığında. Evet, yani şey oluyor hani bir, onu istemiyordum.
Aynen.
Sen özgürlükler ve işte isti, devrimler için geldin, kazanımlar için geldin ama onun yanında sen istemediğinin aynısı oldun.
Aynen.
Yani ona çektin.
Aynen.
Niye? Çünkü tek güç oluyorsun ve güçler ayrılığı yok.
Yani
Seni uyaran yok.
işte hürriyet bunun neresinde diyor aynen.
Ah, hürriyet bunun neresinde demeye başlıyor ve İttihat ve Terakki'den kopuş sürecinin de başlangıçlarından biri oluyor.
Aynen. Aynen.
Daha sonra evet.
Ee, Bulgaristan'ın hemen öncesinde e, Enver Paşa'nın e, ofisi diyelim artık şeyinde Sarıkamış fotoğrafları muhabbeti var.
Hmm, Sarıkamış. Evet.
Orada mesela çok ben e, bilmediğim yani şuydu bu bunu bastırmaya çalıştığını bilmiyordum yani tarihsel olarak böyle midir gerçi filmde böyle yansıtmışlar ama
E tabii o, o bastırılmaya çalışılıyor.
hmm,
Çünkü ya aynı şeyi yapıyor işte. Yani Abdülhamit Han da toprak Kıbrıs'ı kaybediyor.
aynen aynen aynen
Gazetelerde haber çıkmıyor. Mısır'ı kaybediyor. Gazetede haber çıkmıyor. İşte Yunanistan ve Bulgaristan toprak almaya başlıyorlar. Gazetede haber çıkmıyor.
aynen.
Kimsenin haberi olmuyor.
Edirne'ye kadar gelmişler falan kimsenin haberi yok.
Kimsenin haberi yok. Sen hala Cihan Devletiyim diyorsun ama bir sürü yer kaybedilmiş.
Aynen aynen.
Bu aynı şeyi başa Enver geçip Abdülhamit'i indirip sarayına hapsettiklerinde, hani hapis diyebileceğimiz ev hapsine girdiğinde Abdülhamit aslında aynı şeyi yapmaya başlıyor Enver.
Hı hı.
Kendi hatalarını, kendi hayalci hatalarını, sonuçlarını gizlemeye başlıyor.
Evet. Evet.
Ee, sonra da
Orada da mesela e, Mustafa Kemal Atatürk'e yakın olanları mesela etraftan uzaklaştırıyor işte. Bulgaristan mesela Mustafa Kemal Atatürk'ü Bulgaristan'a göndermiş falan yani.
ya Bulgaristan'a gitmesi Atatürk'ün bir bakıma iyi. Ateşe militer olarak gidiyor.
Militer, militer ateşi olarak gidiyor evet.
Militer ate- ateşe aynen ateşe militer olarak gidiyor. Ee, bu sırada da e, Babali baskınını göreceğiz bir sahnede.
Aynen.
İşte e, bu olan olaylardan sonra mesela Selanik'in kaybedilmesi ve işte İttihat ve Terakki'nin yaptığı bazı hataların sonuçlarının çok ağır olması sonrası şey oluyor.
Hı hı.
Bazı askerler e, görevlerinden istifa ediyorlar, bırakıyorlar.
Aynen.
Bunlardan biri de Ali Fethi Okyar, yakın arkadaşı.
Aynen.
O da Bulgaristan'a e, ateşe olarak gitmiş.
Direkt ateşe aynen.
Yani ikisi birden Bulgaristan'da o sırada görev yapıyorlar.
Hı hı. Aynen. E burada mesela yine e, Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sahnesi var işte. Fragmanda da gördünüz Yeniçeri olarak giriyor falan herkesi şok ediyor orada. E, Ama bir yandan da diyor ki her şeyi devletten beklememek lazım. Biraz da hafiyeliği biz yapalım <laughs> diyor yani yardım gelmeyecek diyor.
Evet mi? Ya evet, burada burada mesela orada e, Atatürk'ün e, dünya siyasetine olan işte çalışmalarını, o fikire nasıl ulaştığını, hani Bulgaristan'ı boş geçmediğini, e, orada insanlara dokunduğunu, uluslararası alanda bir temaslar kurabildiğini görüyoruz.
Aynen. Hı hı. Aynen.
Ve Miti ile de bir aşkı var gerçekten.
Evet onun eee, komutan olan babasının adını ben anımsayamadım.
Yani şeyde oynayan işte oyuncu bu İspanyol dizisinde oynayan.
Evet evet ya şey oyuncuyu biliyorum da komutan olarak dizideki şey tarihsel adını hatırlayamadım.
Ben ben de gelmedi aklıma. Evet.
Neyse o e, kızıyla işte bir münasebeti oluyor. Ee, evet evet gerçek yani şey değil.
Bu gerçek bu arada, yani gerçekten olan, gerçekten aşkı Atatürk'ün.
Aynen. Yani İyice okuyanlar bilir. Ee, Mustafa Kemal Atatürk yakışıklı bir adam. Bunun da ekmeğini yemiş de bir adam aynı zamanda.
Ve yani e, Atatürk'ün gerçek bir salon beyefendisi olduğunu da film bize yansıtmış.
<laughs> Evet. Aynen.
Yani çünkü e, bu sahneyi ben Yılmaz Özdil'in Atatürk Mustafa Kemal kitabında ki anlatımıyla birebir köşe yazılarına da yazdığı birebir olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çok güzel anlatmışlar. Hatta Yılmaz Özdil de YouTube kanalında filmi övdü, beğendiğini söyledi.
Evet evet. Hı hı.
Ee,
Bir tavsiye almış olabilirler sanki bu kısım için.
salona giriyor ve bir anda gözler üstüne çevriliyor.
Aynen.
Hiç duraksamadan neredeyse arkadaşlarına biraz merhaba deyip hiç duraksamadan salonun en güzel kızı olan Miti'ye gidiyor ve bu dansı lütfeder misiniz diyor.
Hı hı. Aynen. Miti'ye gidiyor.
Ve ondan sonra onunla ilk başta İngilizce, sonra Bulgarca konuşmaya başlıyor ve e, aralarında bir ilişki başlıyor.
Aynen. Aynen. Sonra Bulgarca. Aynen.
Hatta aile bunu kabul ediyor. Mustafa Kemal'i
Evet, en son hatta babasıyla tanışmak için evine getiriyor ve orada işte çok kilit şeyler olmaya başlıyor.
evet, kilit şeyler oluyor. Orada yani orada bize böyle bir drama koymuş yine.
Aynen.
Hani bazı şeyleri orada gizli çalışmalarıyla edindiğine dair.
Aynen.
Yani bu olan bir şey, bilinen bir şey değil. Yani zaten oldu.
Tahmini yani evet.
Yine tahmin yürütmüş yönetmen ama güzel olmuş.
Aynen. Aynen.
Ee, Miti ile olan ilişkileri de şeyde bitecek. Ee, Çanakkale gelecek ve Çanakkale geldiği için de Mustafa Kemal ben duramam diyecek.
Hı hı.
Biz çünkü o sırada Rus limanlarını bombalayacağız.
Hı hı.
Ee, Alman gemileri Osmanlı bayrağı çekip Rus ve Birinci Dünya Savaşı'nın içine dahil olacağız.
Evet, Osmanlı bayrağı çekip geliyor.
Atatürk de yerinde duramayacak da doğal olarak ve e, savaşa katılmak üzere, Çanakkale Savaşı'na katılmak üzere İstanbul'a,
Hı hı. Hatta çok sinirleniyor. Aptallar falan diyor. Nasıl buna müsaade ederler diyor.
evet ahmak diyor yani orada ahmak diye bahsettiği Enver Paşa'dan bahsediyor.
Aynen. Enver Paşa.
Çünkü e, bizim ya gireceksek bu savaşa yani girmememiz gerektiğini düşünüyor aslında.
Hı hı. Aynen.
Yani bu Almanların kaybedeceğini, gireceksek de diğer tarafta.
Evet.
Ama bu da aslında şöyle oldu. Ee, Enver Paşa'nın da orada çok yapacağı bir şey yoktu.
Yani
Çünkü bizi İngilizler almadı yani.
e, biz yani o, evet Osmanlı Os- Osmanlı'yı yani zaten yeme peşindelerdi o dönemde. Yani çok çıkar bir yolu yoktu onun yani.
Ya o ya çok büyük temas kurulduğuna dair şeyler var, bilgiler var.
Aynen. Hı hı.
Yani Alman Almanlarla değil de İngilizlerle bu, bu savaşa girme isteği olduğu biliniyor ama olmuyor ve Osmanlı artık biz bu savaşa girmek zorunda kalıyor ve
Denenmemiş şey değil, denemişler yani. Aynen. Hı hı. Mecbur bırakıyorlar ve Osmanlı Alman tarafı seçiliyor yani.
yani girmemek diye bir şey söz konusu değil.
Aynen.
Çünkü ortasındasınız savaşın ve giriyorsunuz. Ee,
Ya bir de daha önce olmamış büyüklükte bir savaş. Zaten işte Bulgaristan'da o Mite'nin babasının evinde bulduğu belgelerden yola çıkarak mesela neler olabileceğini az çok kestirmeye bir araştırma yapıyor mesela.
Ha, orada o belgelere dayandırmış ama Atatürk'ün dünya görüşü aslında çok önceden şekillenmişti.
Aynen. Tabii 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 yani zaten öngörüyor diyor. Zaten daha ta filmin başlarında e, tren istasyonunda görev yaparken Selanik'te dünya yani büyük bir yani hiç beklemediğimiz bir savaşa doğru gidiyor dünya diyordu orada.
Evet, yani bu e, şeyde diyor hatta onu e, Trablusgarp'ta bu hiçbir savaşa Nur, Nuri Conker'e söyleyecek.
O heh, o en sonu. Aynen. John Kerry diyor.
E, yakın arkadaşı, çocukluk çocukluk arkadaşı Nuriye, Nuri Conker'e söyleyecek.
Hı hı.
E, hiç olmadığı kadar büyük bir savaş olacak diyecek ve o konuda da haklı çıkacak.
Aynen.
Bu da anılarla, anılarında insanların anlattığı bir şey.
Aynen.
E,
Yani en son işte dediğimiz gibi bu hafiyeliğin ardından e, Osmanlı'nın e, Karadeniz'deki Alman gemilerinin bombalamasıyla savaşa girdiğini öğrendiği anda da dediğin gibi yeniden İstanbul'a dönerek Bulgaristan muhabbeti kapanıyor.
görev isteyecek. Kapanıyor. Bulgaristan muhabbeti. Evet, Bulgaristan'daki bu e, nasıl diyeyim, zamanın çoğunu salon adam olarak geçirdiği, aslında arka planda bir fikriyat edindiği, tekrar dünya siyaseti görüşü edindiği, hiç bırakmıyor.
Aynen. Aynen. Hı hı. Hiç bırakmıyor araştırmayı. Hı hı.
Bu süre artık sonlanıyor ve İstanbul'a dönüyor. İstanbul'da da onu e, Fransız Corinne karşılayacak.
Korin, Korin miydi? Aynen. Hı hı.
E, bu filmin de diğer kısmında anlatıldı. Bu mesela çok değinilen bir kısım değildir Atatürk'ün hayatında.
Hı hı.
O ev, yani Corinne'in evi, e, işte bir sürü edebiyatçının, e, siyaset adamının, askerin, belki ajanın girdiği ve sanat, felsefe, belki müzik işte konuştuğu bir yer ve bu e, genç subaylar e, buralarda e, fikir tartışmalarına girerek yine dediğim gibi fikriyatlarını oluşturuyorlar.
Hı hı. Aynen. Hı hı. Hı hı.
Film de bunu vermek istediği için Atatürk hayatında değinilmeyen bu kısım da değinilmiş ve aslında Corinne'le de bir daha sonra arkadaşlık yaşayacak yine.
Evet. Hı hı. Evet yine yine bir yine bir e, e, derin arkadaşlık diyelim. Bir arkadaşlığı olacak onunla.
Bir arkadaşlık olacak.
E, onun da az çok kim olduğunu burada anlatıyorlar işte. Kocası Osmanlı subayıydı, vefat etti Balkan Savaşı'nda.
Vefat etmiş bir, yani evet, şehit düşmüş bir Osmanlı.
E, çünkü e, Mustafa Kemal Osmanlı savaşa girdi. Millet ölüyor, siz burada ne yapıyorsunuz e, diye tepkisini gösterdiğinde tam burada arkadaşlarının tepkisini koyup giderken e, Corinne onu durduruyor ve e, size bir şarkı armağan edeyim. En azından umarsız, umarsızlığımızı e, taçlandırmış olalım tarzı bir şey söylüyor ve çok güzel bir parça okuyor orada piyano başında.
Evet, o çok güzel. Evet, yani Bülbülüm Altın Kafeste Diye söylüyor.
Aynen. Ya filmde bu son kırk dakikada böyle zaten ilk seksen dört dakikada o duyguyu ben Fox'ta yaşamıştım zaten.
Fikrini bildiriyor.
O duyguyu çok hissetmedim sinemada ama kalan kırk elli dakikalık kısımda duygu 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 yani basıyor.
Evet.
Evet.
Ondan sonra Atatürk e, çok fazla görev isteyecektir. Enver vermek istemeyecek Enver Paşa düzgün bir görev.
Evet. Hı.
Hatta en sonunda da dayanamayıp artık mecburi olarak on dokuzuncu
Mecburi olarak sorunlu bir alaya veriyorlar.
ya sorunlu deniyor ama işte meşhur elli yedinci alaydır.
Sorunlu bir alay diyorlar onun için. Hı. Hı. Evet, meşhur elli yedinci alaya gönderiyor.
Onlar Atatürk'ün komutasında meşhur olacak ve neredeyse hiçbir e, mensubu e, hayatta kalmayacak.
Aynen, şehitler alayı olarak geçer.
Tamamı, tamamına yakını şehit düşerek Çanakkale Zaferi'nde çok önemli, çok kritik bir rol oynayacak
Aynen. Aynen. Çok ki- kilit ve bir durdurma rolü oynayan bir e, ekipten bahsediyoruz.
bir alay olacaktır ve o alayla olan konuşmasına gidiyoruz.
Aynen.
İşte hani Ömer Muhtar'la olan konuşmasında aldığı fikri nasıl mükemmelleştirdiğini, burada e, nasıl ustalaştırdığını ve insanlara nasıl dokunduğunu.
E, heh, aynen öyle. Hı hı.
E, Yılmaz Özdil'in çok sevdiğim bir lafı var. Atatürk insan biriktirir diyor.
Hı hı.
Yani Şam'da görevi sırasında onun ilişki kurduğu ve görevi altında çalışan bir subay ya da işte çavuş kendisine Çanakkale'de de Kurtuluş Savaşı'nda da farklı görevlerde, farklı koşullarda yar, e, kullanabiliyor onu ve ondan faydalanabiliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu konuda Atatürk mükemmel bir adam ve müthiş bir dahi.
Evet, şey böyle hmm, iletişim ağını çok iyi kuruyor. Orduda mesela başarılı olmasının en önemli sebeplerinden biri de o. Asker içinde çok saygı duyulan bir insan. Aynı zamanda çok başarılı bir lider ve e, askere insan gibi davrandığı için iletişim ağını kopartmıyor kimseyle. O yüzden çok ani kararlar ani şekilde uygulanabiliyor onun emrettiğinde.
Evet. Me- mektuplar, telgraflar ve işte tren yolunun istasyon şefliği de yaptığı için zor istemese de pek, ama bunun önemini çok genç yaşta kavruyor ve e, Kurtuluş Savaşı'nda ilk zaferi aslında e, direnişin e, telgraf ağıdır.
Evet, aynen, aynen, aynen. Evet.
Yani telgraf ağıyla kazanır. O bilgi hattını kurar.
Aynen. Yani şey diyor hatta e, Kurtuluş dizisinde e, şey geçer. Sürekli telgraf ağı çekiyoruz diyor. Yoruluyor askerler falan geçer yani.
Evet.
Sürekli çekiyoruz. Ne işe yarıyor ya bu diyor. İşte bu işe yarıyor diyor. Hemen bir tık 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 aa, kurdukları an emir gelmeye başlıyor.
Çalışmaya başlıyor. Evet. Bu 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 o zamanın interneti yani.
Aynen.
O zamanın internetinin ne kadar önemli olduğunu farkında ve modern düşünceye çok açık.
Hı hı.
Ve fikirlere kapalı değil. Bu filmde onu yansıtıyor ve çok güzel bir konuşma ve finalle de noktalanıyor.
Evet. Bu final sahnesiydi yanılmıyorsam. Bu final sahnesinde de şöyle gidiyoruz.
Evet.
Önce e, elli yedinci alayda bir grup asker talime katılmayı reddediyor diye başlıyor.
Üşüyoruz diyor, isyan ediyorlar.
Üşüyoruz diyorlar. Onun başlarındaki e, subay da işte biraz sert yapıyor.
Sert yapıyor.
E, ondan sonra böyle Mustafa Kemal Atatürk giriyor devreye orada. Önce yüksek rütbeli bir subay olduğunu anlıyorlar ama kim olduğunu bilmiyorlar hala. Çünkü üstünde bir parka var. Parka rütbeleri kapatıyor. Ee, küçük bir konuşma yapıyor askerin yanında. Oturuyor işte, anlatıyor. Şöyle oldu, böyle oldu. Bir mükemmel bir hikaye anlatıyor orada. En sonunda da ateşi söndürüp parkasını atıp emir, emir konuşmasını yapıyor orada ve böyle tüylerim diken diken oldu orada benim ya.
Evet, yani burada diyor hepimiz üşüyeceğiz.
Mükemmel yapmışlar.
Yani bu konuşmayı söylemeyelim.
Aynen.
O konuşmanın
Yani spoiler olur. Bunu eğer izlemediyseniz yani bunu tecrübe etmeniz gereken çok iyi bir oyunculuk, çok iyi bir yazım ve çok iyi bir çekim.
Evet, bunu bunu sinemada, sinemada izleyemezseniz televizyona geldiğinde tüm film olarak izlediğinizde etkileneceksiniz.
Aynen. Yani ben kaçırmadan sinemaya gitmenizi tavsiye ederim çünkü televizyona gelmesi önümüzdeki yıl bu filmin.
Yani olabilir ama
Bir sene. Yok, açıkladılar. Bir sene sonra.
olabilir ama şey yani dediğim gibi izlemenizi bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim.
Aynen.
Çok iyiydi. Bu arada
En son kapanışta da Çanakkale türküsüyle de veda ediyoruz.
veda ediyoruz, evet. Yani ve e, bundan sonraki film artık Kurtuluş Savaşı'nı ve devrimleri anlatacak herhalde diye düşünüyoruz.
Ve devrimler. beş Ocak itibariyle e, izleyeceğiz. Benim tahminim biz e, Fox'ta ilk iki bölümü izledik. İzlediğimiz bu bölümde üçüncü bölümdü.
Öyle görünüyor, evet. Görüntü o.
Yani altı bölüm olarak planlanmış galiba zaten yanılmıyorsam. Bir sonraki beş Ocak'ta da kalan üç bölümü izleyeceğiz aslında.
Evet, bak olabilir.
Yani eğer gerçekten kat atmadan bunu yayınlayacaklarsa ya bu inanılmaz bir iş ya. Ya bu harika bir çekim, harika bir iş yani bu.
Evet, çok çok iyi, iyi yani çok ulus üstün nitelikleri olan insanların elinden çıktığı belli olan güzel bir iş yapılmış.
Hı hı. Aynen.
Ben oyuncuları da öveceğim tekrar. Ee, Ömer Muhtar rolünde Baki Davrak oynuyor.
Evet.
Ee, Vatanım Sensin'deki Yunan komutan olarak hatırlayabilirsiniz izlediyseniz o diziyi de.
Yunan komutan. Aynen.
Ee, mükemmel bir Fransızcası, yani Almanya doğumlu kendisi.
Hı hı. Aynen.
İyi bir Fransızcayla konuşmaya başlıyor ve Atatürk de, yani Aras Bulut İynemli de ona Fransızca cevap vererek devam ediyor ve bu bence bir oyuncunun uluslararası anlam, anlamda gelişece, ilerleyebilmesini sağlayacak da bir şey.
Hı hı. Evet.
Çok başarılıydı.
Ya Aras Bulut İynemli bu dillere aslında hakim değil bildiğim kadarıyla.
Olmayabilir, evet.
Ee, üzerinde çalışa çalışa oturtuyor. Aksan koçları var yanında. Hatta gösteriyor yani. Ben beş dil konuşmam gerekiyor birden yani bu filmde. İnanılmaz bir entelektüel yapıya sahip bir adamı oynamam gerekiyor diyor. Bunun ağırlığında ben çok ezildim bunu çekerken diyor ama hakkını verdi, vermiş yani. Hakkını vermiş ya.
Evet, yani elinden gelenin en iyisini yapmış. O en iyisi de güzel olmuş.
Aynen.
Ben ben de başarılı buldum.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Ee, yani bu arada Ömer Muhtar'la olan diyalogları da, o sohbet de çok başarılı.
Hı. Evet, ona da dikkat etmelisiniz. Yani bu sinemaya neden gidelim ki demeyin. Koca bir elli altmış dakikalık çok güzel bir parça daha var. Yani sinema pekiştirirsiniz en azından, öyle diyeyim.
Başarılı var. Evet, yani şöyle düşünün. Ben yani çok böyle aksiyon, savaş sahneleri bekliyorsanız biz de olabileceğini düşünmüştük.
Hı hı. Evet, biz de bayağı savaş izleyeceğiz diyorduk ama yok.
Ama Trablusgarp'taki e, aksiyon dışında bir çok büyük bir e, aksiyon sahnesi yok.
Hı hı. Aynen.
Burada e, neler geçiyor ve o nasıl Atatürk'ü geliştiriyor fikriyat olarak ve bu fikriyatı kafasına nasıl mükemmelleştiriyor ve bunu nasıl etrafındaki insanlara aktarıyor, bunu görmek için e, istiyorsanız, bunu yönetmenin akıl süzgecinden görüp izlemek istiyorsanız güzel bir film.
Hı hı. Aynen. Hı hı. Evet. E, fragmanı izledik. beş Ocak'ta bizi ne bekliyor? beş Ocak'ta bizi e, Çanakkale Savaşı bekliyor öncelikle.
Ya Çanakkale Savaşı'na girmeyebilir. Çünkü bu filmin adı bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz on dokuz.
Evet.
Yani bin dokuz yüz on dokuza getirmedi film bizi.
Hı hı.
Çünkü Çanakkale Savaşı'nda bitti. Ama film parça parça ilerlediği için Çanakkale Savaşı'ndan başlamak zorunda değil.
Hı hı. Ya değil ama e, ikinci filmde ciddi anlamda savaş sahneleri gördüm fragmanda. E, bunun bir kısmı Çanakkale ama büyük bir kısmı Kurtuluş Savaşı olacak gibi görünüyor.
Ya ben ben Kurtuluş Savaşı olacak diye düşün, olacağını düşünüyorum.
Ağırlıklı o muhtemelen zaten, evet.
Çünkü film Çanakkale Savaşı'yla başladı ve Çanakkale Savaşı ile bitti.
Hı hı. Hı hı.
Yani göreceğiz. Ben belki olabilir de, e, olmayabilir de ama yani bir beklenti geçen seferki gibi yaratmayalım ama e, ben aksiyonun daha fazla olabileceğini düşünüyorum yine de.
Aynen. Evet evet. Evet. Bu sefer gerçekten izlediğim fragmanda neredeyse baştan sona savaş vardı çünkü.
Evet, bakalım, göreceğiz.
Küçük bir eklenti yapacağız. Biraz önce ikinci film fragmanı ve ikinci filmde neler olabilir üzerine yaptığımız tahminlerde galiba ufak bir hatamız olmuş. Çünkü Fatih Altaylı'nın cast ile beraber ve aynı zamanda yönetmenle yaptığı röportajı takip etme fırsatımız oldu. Burada yönetmenin e, anlattığı şeylerden çıkarımımız ikinci filmde Kurtuluş Savaşı hiç olmayacak. Yani ileride başka bir film mi çekecekler bunun üzerine artık bilemiyorum. Ee, ama e, anladığımız kadarıyla Kurtuluş Savaşı'nı görmeyeceğiz. Yani Kurtuluş Savaşı'na kadar getirecek film bizi. Bakalım. Ee, ve kapanışa geri gönderiyorum sizi.
beş Ocak'ta göreceğiz biraz.
Ee, eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Yok, sabırsızlıkla bekliyorum ikinci filmi.
Yani ben de öyle. Zaten söyleyecek bir söz bırakmamış. Yani sinema filmi harika bir şey. Gidin izleyin. İzleyebiliyorsanız. İzleyemiyorsanız da mutlaka gelecektir televizyona. Orada izlersiniz diyoruz. O halde arkadaşlar Fox T V Atatürk incelememizi izlemeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bize yorumlarınızı iletmeyi ihmal etmeyin. Diğer içeriklerimizi de kaçırmamış olursunuz böylelikle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.